Herkese yeni bir Beyza Hanım Free Fire videosundan selamlar. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir mod geldi arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyor isem bir önceki kanalımda iki buçuk yıl önce biz bu modu Advanced Server'ında denemiştik. Bu mod o mod mu bilmiyorum. Umarım e, ha, moddan bahsetmedim bu arada. <laughs> Yeni bir mod gelmiş ama ne? Kozmik yarışçı modu gelmiş arkadaşlar. Bilmiyorum. Bermuda haritasında şeyde Cape Town'da yapıyorduk bir şeyler bu modda. Bu o mu değil mi hatırlamıyorum. Sanki oydu ama bilmiyorum. Neyse. Umarım eğlenceli, keyifli bir video sizleri bekliyordur. Beyza Hanım'ın bu güzel videosuna like atmayı, kanalına abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim.
Ayrıca çekilişimiz sonuçlandı arkadaşlar. Kazanan arkadaşlarımızı ekrana bırakıyorum. Site hesaplarını kontrol ederek elmas yüklemelerini gerçekleştirebilirler. Fakat kazanamayanlar üzülmesin efendim. Yeni bir çekiliş başlattık tekrardan. Bir hafta sürecek olan bu çekilişimizde bir kişiye iki yüz altmış üç, iki kişi, ikinci kişiye altı yüz altmış üç, üçüncü kişiye bin üç yüz elli elmas hediye ediyoruz. Açıklamadaki linkten çekilişimize katılabilirsiniz. Sizlerin katılımına bağlı olarak bu çekilişler devam edecek. Ve biliyorsunuz ki Free Fire'da şu anda elmas yüklemelerimizi en uygun şekilde yapacağımız sitelerden bir tanesi hesap nokta com nokta tr. Burada elmas fiyatları oldukça uygun. Hesap nokta com nokta tr hesabımıza istediğimiz tutarda bakiye yükledikten sonra Free Fire'da elmas satın alımlarımızı gerçekleştiriyoruz ve siparişlerin bölümünde bir e-pin kodumuz bulunuyor. Bunu G G Topup'a yapıştırarak hesabımıza elmasların geçmesini sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Açıklamaya hem çekiliş linkini hem de hesap nokta com nokta tr'nin kayıt referans linkini bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Hepinize bol şans ve keyifli alışverişler.
Bu arada video fikirlerinizi de yorumlara yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Like'larınızı bekliyorum. Like önemli. Sizler videoyu beğenin. Ben de Kozmik Yarışçı modunda maçımı başlatayım.
Evet arkadaşlar. Bilin bakalım ne oldu. Video kaydında mikrofonum kapalı olduğu için çekmiş olduğum birkaç maç ziyan oldu. Çok üzüldüm şu an. Bu kozmik yarışçıdan bahsettim sizlere. Ve iki buçuk yıl önce falan Advanced Server'ında kozmik yarışçının geleceğini belirten bir şey yapmıştık. Video çekmiştim önden, hani Advanced Server'ında önden geliyordu etkinlikler. Ben de sizlere orada bir mod tanıtmıştım. Ben onu bu mod sanıyordum ama değilmiş. Hatta dedim ki iki buçuk yıl sonra mı geldi bu mod falan oldum. Ama değilmiş. Kanser oldum. İnanın yani neler neler yaşadım anlatamam sizlere. Keşke o videoları iz-, şey o videolarda sesim gelseymiş. Umarım bu sefer olur. Bak tamam mı? Belki bir talihsizlikti. Ondan sonra bak bana verdi ya. Bana verdi. Ben vermeyeceğim. O takım lider şeyini alacağım senden. Koltuk değişimi isteyeceğim birazdan. Arkadaşlar yanınıza gelen kişi araba kullanmaktan bir haberse anlaşamıyorsanız bu modda hiçbir şey yapamazsınız. Bakın sinir oldum. Hadi değiştir. Koltuk değişimi. Sürmeyeceğim. Ölelim.
Ha? Öleceğiz ondan sonra şey yapalım değil mi? Yes. Kit bas, kit kit, canımız az, kaç. Aha. Dur dur dur. Adamların canı az, dur. Ay gerçekten ne yapıyorsun ya? Yine bunu yapıyor bak. Beyefendi, beyefendi durur musun? Yes. <gasps> Bir şey diyeceğim, ne oldu? Şeyimiz açıldı vallahi bak. Arkadaşlar hiçbir şey yapamıyordum. Sinir oldum. Yanımdaki adam sürmüyor. Ondan sonra beyefendi sürer misin? Yanındaki sürmüyor. Ee, ben isabet ettireyim derken neydir onun adı? İnin aşağı in. Hadi bunları da aldık. Sürsene. Gidiyorlar, canları bir. Bak gerçekten sinirlerim oynamaya başladı ya. Adamların canı birdi, kaçırdık ya. Böyle şey oluyor işte bak. Ne yaptın? Ölün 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 hadi. Beyefendi. Kitimiz falan yok. Bir şeyler topla.
Bana ekipman lazım. Bana ekipman lazım.
Seni Allah bildiği gibi yapsın. Adamların canı birdi. İki, iki, ikisini de kaçırdık. Bak böyle yapıyorlar bunlar. Bu arabayı sürerken. Bak öleceğiz şimdi. Aa, dönsene arkaya ya. Nereye kaçıyorsun? Al işte ya. Allah'ım ya Rabbim. Hadi. Yes. Ay bir şey diyeceğim. Adama söylenip duruyorum çünkü mecburum arkadaşlar. Al şunları al.
Bana ekipman lazım.
Sağlık Sağlık kiti lazım.
Bana ekipman lazım.
Sağlık. Ay neyse ne diyordum? Sağ ol. Sağlık kiti alabilmeyi akıl edebildin ama arkada adamlar. Bak bak oradalar oradalar.
Dön, arkadalar adamlar, dön. Adamların altında niye geziyoruz ya? Yukarına çıksana. Hadi. Ama bak. Cinlerim geliyor. Gerçekten cinlerim geliyor ya. Sen hiçbir teçhizat toplama, tamam mı? Bozulmasın. Allah seni bildiği gibi yapsın, iyi mi? Görüş açısı diye bir şeyim yok ki. Heh. Koş koş koş, arkalarına koş. Şöyle durmuyor ki. Koş şunun arkasına koş. Hadi. Ölün artık ama. Aha. Yes. Git arkasına, git git git. Hadi win alacağız. Vallahi yaptık bu sefer arkadaşlar. Altımızda altımızda, dön dön, öleceğiz. Ya ne yapıyorsun? Bak kafayı yememek elde değil gerçekten ya. Ne yaptın ya? Ay neyse arkadaşlar, sekiz kilo aldık. Şuna bak, yedi bin hasarım var. Ay böyle canımdan can gidiyor moda oynarken, anlatamam sizlere. Çünkü gerçekten çok sinir bozucu. Oynadıysanız yorumlara yazmayı unutmayınız. sekiz kilo aldık, bir tane daha girelim. Güzeldi bak, öncekilerde hiçbir şey yapamadım. Adamı sür diyorum, şey adam sürüyor, alan dışına sürüyor. Kıpırdamıyor, bunun son yaptığı gibi falan. Dengesizdi ama bunda güzel iş yaptık. Heyecanlıydı. Hemen bir kozmik yarışçı modu daha girebiliriz o zaman. Bir mod. Az önce kanser olduğumuz bir maçı silinenler bölümüne ekledim arkadaşlar. B C K'li Yiğit yapar bu işi. Ama bak B C K'li Yiğit, bunu yapmamalıydın yani. Bunu gerçekten yapmamalıydın. O koltuk değişimini yapacağız birazdan, haberin olsun. Can lazım, can can can. Sür. Sür sür hadi. Nerede bunlar ya? Değişmeyeceğim, hayır, yürü.
Hadi. Canları çok az. Yiğit, Yiğit. Çocuğum. Adamların canı çok az Yiğit. Değişmeyeceğiz. Hadi sür.
Güvenli bölgeye. Hadi.
Kill almamız lazım ya. Hadi. Bana bak, sürüyor musun şunu? Ne yapıyorsan yap.
Güvenli bölgeye. Hadi.
Bu da şımar değil arkadaşlar.
Düşman görüldü.
Yes. <laughs> Hadi bakalım. Çabuk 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 can toparla. Arkadan geliyorlar. Sür de adamı alalım ya. Başkası aldı onu. Aa, biz aldık. Çok iyi. Vallahi de billahi de biz aldık. Sür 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 Yiğit sür. Adam var. Ya şuraya gitsene ya. Gözünün önünü görmüyor. Arkada adam var. Adamı da mı görmüyorsun? Yok yok, sür hadi. Hadi hadi hadi. Gene gittiler. Nerede? Gördüm. Sür sür hadi sür. Yiğit, Allah seni bildiği gibi yapsın, iyi mi Yiğit? Öleceğiz. Win bize haram olacak win.
<laughs> İşte bu. <laughs> Ay dur, kulaklık çıktı. Buya, buya efendim. Görüyorsunuz altı kill ile dokuz bin dört yüz elli altı hasar ile çalınan killerimiz ile sonunda kozmik yarışçı modunda winner winner chicken dinner yaptık. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. İnanın ilk üç maçımı girdiğimde kaydın sesin olmadığı kayıtlar, yani benim sesimin olmadığı kayıtlarda çok sinir bozucuydu, çok gergindi ama bu heyecanlı ve güzeldi. Sizler de keyif aldıysanız, eğlendiyseniz ne mutlu bana. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Yeni videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.